Merhaba canlar, yeni bir futbol videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. E bugün mahallede top oynadın mı bakayım? İlla ki oynamışsındır. Oynadım dediğini duyar gibiyim. Bir de sağlam bir gol atmışsındır. Aslansın be, paşasın. Arkadaşlar bugün sizlere tüm takımı çalımlayıp tüm takımın içinden geçip tek başına gol atan futbolcuları derledim. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam emeğe saygı olaraktan beş saniyenizi ayırıp like atmanız. Beni kırmayan, emeğe saygı olaraktan like atan kardeşlerimin elleri gözleri sağ olsun. Adamsınız adam, taşlarınıza kurban. Hadi artık videomuza geçelim. Ronaldo, Terminator. Bir makine, bakar mısın? İçinden geçmiş. Klasik Ronaldo. Kingsley Coman. Bak şimdi bak. İtalyan defansının içinden geçecek. Besmele'yi çekti, golünü attı. Ronaldinho geldi bak. Neymar'ın atası. Çalım makinası be. Neydin be Ronaldinho? Saul Niguez arkadaşlar. Atletico'nun orta sahası. Manyak bir orta saha. yetmiş milyon değerinde. Dos Santos mu bu? Ulan adam resmen T Ş K geçmiş. Bakar mısın? Ankara Mersin, Ankara Mersin, yürü be Messi. Genç Messi. Bakar mısınız? Ciğersiz pezevenk. Pato. Barcelona defansının içinden geçmiş arkadaşlar. Zamanında güzeldi Pato da. Gene geldi Messi. Ya kurban olayım Messi, nedir sen la? Bakar mısınız arkadaşlar çalımlara? Adamın önüne Çin Seddi koysan onu da çalımlar anasını satayım. Thierry Henry. Bak gene geldi. Oğlum videonun yarısı Messi olacak lan. Eden Hazard, Müslüman bir futbolcu. Çok iyi bir futbolcu arkadaşlar Eden Hazard ya. Bu seneye damga vuracak. Bu kim lan? Arkasından köpek koşuyor gibi çalım attı adam, bakar mısın? Aha geldi gene. En son Eden Hazard'ın Liverpool'a attığı gol. Liverpool tek başına yıktı adam. Bak kaleciye çalım kıyak. Ona da çalım. Artık gol at yani. Ronaldo gençken bak. Nasıl koşuyormuş arkadaşlar gençken. Of. Babayın düşmanlarını. Bu kim? Sarılı. Sarılı titrettin beni, titrettin. Of, Arjen Robben gel. Ramos peşinde, Pique peşinde. Alay iptal bak. İçinden geçmiş. İçinden geçeceğim. Bu kim? Dayı mesahlı ya. Bak. J J Okocha. Çok güzel lan. Dimitri Payet. Yemin ediyorum var ya, bu adam harcanıyor arkadaşlar. Marsilya'da, West Ham'da harcanıyor. Gene Robben geldi lan. Heykel kendine gel. Bu adamdan korkacaksın ya.
Ulan alayına bacak arası attı be. Arkadaşlar o değil de mahallede az mı böyle gol attık be, herkesi çalımlayıp. Sizin de illaki bir hikayeniz vardır, aşağı yoruma yazın. Gene geldi bak ya, uzaylı yürü git lan. Ben Arfa. Bu adam Fenerbahçe'ye yakışırdı arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce bir deney yapmıştık sizlerle. Ailemizde en fazla hangi takımın taraftarı var diye. Bir yaptığımız önceki deneyi kim kazanmıştı? Tabii ki de Galatasaray. Peki arkadaşlar beş yüz bin kişi olduk. Aynı deneyi gene yapsak ailemizde en fazla hangi takımın taraftarı vardır? Fenerbahçe mi? Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Trabzon mu? Yoksa diğer mi? Siz futbol sever olaraktan takımınızı yalnız bırakmayın. Aşağı hangi takımlıysan takımın adını yaz. Bakalım ailemizde en fazla hangi takımlı varmış, cidden merak ediyorum. Takımını yalnız bırakma kardeşim. Bakalım anketi deneyi kim kazanacak? Hepinizi aşağı bekliyorum futbol severler. Aynı zamanda bu şekilde defansın içinden geçip mahalle arkadaşlarını iptal eden de gol atan kardeşlerimin hikayelerini bekliyorum. İlla ki vardır. Aramızda çok sağlam futbolcular var biliyorum. Ulan bize krampon verdiler, top verdiler, orijinal forma verdiler de biz mi oynamadık be? Değil mi arkadaşlar? Yemin ediyorum var ya, şu torpil yapılan çocukların imkanı sizde olsa içimizden Messi çıkar, Kaka çıkar, Pato çıkar, her şey çıkar be. Çok yetenekli futbolcularımız var mahallede ama keşfedilmiyor işte. Ya ailesi izin vermiyor ya imkan yok. Asgari ücret zaten düşük. Adam çocuğuna besmele parasını versin yoksa gitsin üstüne gidip krampon mu alsın, hangi birine yetsin? Ülkemiz gelişmiyor arkadaşlar. Ronaldo Barça'dayken. Brezilya Ronaldo. Hani efsane diyorlar ya. Kimilerine göre dünyanın en iyi santraforu derken gene geldi. Ulan mutant Messi. Peşimizi bırak ya. Ronaldinho geldi bak Barça'dayken. Real Madrid'in içinden geçen adam. Arkadaşlar o değil de Messi öyle çalımlar atıyor ki resmen dilim tutuldu be. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmadan, yorum atmadan geçmeyin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sorduğum soruya cevap vermeyi unutmayın. Güzel bir deney yapıyoruz. Aynı zamanda bu şekilde goller attıysan aşağı yorum kısmına hikayeni yaz kardeşim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.